Mutlu evliliğin altın kuralları şunlardır. Öncelikle eşlerin birbirine olan beğenisi. Bu fizik beğeni, bu karakter beğenisi ve davranış beğenisidir. İkincisi hoş, güzel ve insanları mutlu eden bir cinsel beraberliktir. Üçüncüsü saygıdır. Dördüncüsü nezakettir. Beşincisi çok özel bir durum. Kapsayıcılar için de bu var belki ama mutlaka altını çizmek istiyorum. Eşlerin birbirine gösterdiği kıymet verme davranışıdır. Eşler, ben seni evlenmek için seçtiğime göre kendine güvenmiyorsan niçin benimle evlendin diye sorulan evliliklerdir diye özetlemek istiyorum. Evlilik insan hayatında son derece önemli ve bütün dünya uluslarını ilgilendiren, insanlığı ilgilendiren bir husustur. Evlilik çok doğaldır ve iyi olduğu zaman da son derece güzeldir. Fakat bazı haller vardır ki iki kişi birlikte, beraber aynı çatı altında birlikte yaşamaktan keyif almazlar. Bunun sebepleri vardır. Özellikle şiddetin egemen olduğu evlilikler sürmemelidir. Bir kere şiddet gösterilen evliliklerde eğer bir kere şiddete maruz kaldıysanız ikincisi büyük bir ihtimalle gelecektir. Şiddet kesinlikle olmamalıdır. Eşlerin birbirini aldatmaması asla olmamalıdır. Eşlerin birbirine güvenmesi şarttır. Eşlerin birbirine saygı duyması şarttır. Eşlerin birbirine nezaketi şarttır. Ama bitmesi gereken evlilikler bir yıl müddetle aile terapisi, evlilik terapisi gördükten sonra hala ve hala geçimsizlik devam ediyorsa bu evliliklerin bitmesi önerilir. Özellikle benim çalışmalarım içinde çok önemsediğim bir şeydir bu. Bütün topluma açık olmak üzere evlilik tedavi merkezlerini ilk açan insanlardan biri olmakla da övünüyorum ve bunu da söylemek istiyorum.
Evliliklerde insanlar mutlaka evlilikle ilgili bir sorunun olabileceğini bilmek, bunların bir sağlık sorunu olduğunu bilmek ve bunlar için yardım almak gerektiğini düşünmesidir. Ama daha çok hanımlar bu yardım arayışı içinde oluyorlar. Erkekler evlilik terapisini çok fazla arzu etmiyorlar. Çoğu zaman tedaviye katılmıyorlar. Burada önemli olan bir nokta var. Artık erkekler bu tavırlarından vazgeçmeliler. Eğer küçük bir yardıma düzeltilecek bir şey varsa, çünkü bizler insanlar için bir takım bilgiler ediniyoruz. Bizler herkes hekim olacak, herkes terapist olacak değil. Birileri hekim olacak, birileri başka iş yapacak. Dolayısıyla bizler öğreneceğiz, size hizmet edeceğiz. Bu anlamda mutlaka o insanların bizden yardım almalarını erkekliklerine gelen bir zulmüş gibi algılamaları ne kadar yanlıştır.